Sevgili Tuğçe, Farsça kökenli olan isminiz Küçük Tuğ, cennetteki Tuğba ağacının dallarına verilen isim anlamına gelmektedir. Neptün gezegeninin etkisindesiniz ve hayalperest yönleriniz ön plana çıkıyor. Bazı şeyleri iç dünyanızda yaşamak size daha kolay gelir. Bir yandan şefkatli ve duyarlı iken tanımadığınız insanlara karşı mesafeli ve soğuk olabilirsiniz. Hassas olmanız çabuk kırılmanıza neden olabilir. Herkesin sözlerini kafaya takabilirsiniz. Manevi yönünüz oldukça gelişmiştir. Zaman zaman yaşadığınız hayal kırıklıkları iş hayatınıza da yansır. Dış etkenlere oldukça açıksınız. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Ağzınız sıkıdır ve duygularınızı karşınızdaki kişilere açmakta zorlanırsınız. Durgun görünümlü işlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Üstün güçlere sahip olma arzusu taşıyorsunuz. Zevk ve sefaya düşkünsünüz. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. İsminiz size paranın satın alabileceği her şeyin en iyisini alma isteği veriyor. İyi giysiler ve zarif çevre gibi hayatın tüm güzel şeylerini arzularsınız. Ancak bunları çok çalışmak yerine başkalarının etkisiyle elde etmeye meyillisiniz. Her zaman iyi bir izlenim yaratmak için çabalıyorsunuz. Hoş ve diplomatiksiniz. Başkalarının neler düşündüğünü hissediyor gibisiniz. Halkla ilişkilerde başarılı olabilirsiniz. İyi bir iş anlayışınız var. Ancak erteleme ve çabalarınızı uygun bir şekilde sona erdirmenize engel olabilecek insanlarla ilişki kurma eğilimindesiniz. Pek çok iyi planınız olmasına ve iyi niyetlere sahip olmanıza rağmen çoğu zaman elde ettiğiniz kadarı ile yetinirsiniz. Önemli kararları alma zorun, zorluğu ve pasiflik, sorumluluk pozisyonları oluşturmak için gereken konsantrasyona ve uygulamaya izin vermeyebilir. Zaman zaman duygusal olmanız ilişkilerinizde kişisel olmamanıza izin vermez ve garip utan, utanç verici olabilecek karşılıklar yaşayabilirsiniz. Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Oldukça ışıklısınız. Etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Araştırmacı, dikkatli, bilgili ve bilgesiniz. Projeci, entelektüel, iddialı, sabit fikirli, umutlu, açık görüşlü, sağlam duruşlu, sarsılmaz bir kişiliğiniz var. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Ancak epeyce inatçısınız. Hep kendi bildiklerinizin olmasını istersiniz. Negatif özelliklerinizde yıkıcılık, karamsarlık, zihinsel depresyon görülebilir. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut.
Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci et gmail nokta com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Sizler için hizmet veren kanalımızın büyük bir aileye dönüşebilmesini sağlayabilmek için kanalımıza abone olmanızı, bildirim butonunu açmanızı ve videolarımızı beğenmenizi önemle rica ediyoruz. Ayrıca spor kulüplerine takım ruhu ve motivasyon oluşturmak, hocaların mevki eşleştirmelerini doğru yapabilmelerini sağlamak için kadro ve transfer uyum analizleri, takımın enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu yükseltmek, ruhsal yapısını düzeltmek amacıyla formaların ışık, renk ve leke kullanımının enerji çakralarına göre düzenlenmesi konularında sezonluk teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz.